Alayına sallıyorum şarkıda. Yani aklınıza kim gelirse sallıyorum şarkıda. Genelleme olarak yani kişisel bir şey değil.
Ama kimse şahsi olarak
Şahsi olarak bir şey asla değil. Şarkıda inanılmaz sallıyorum. İçinden geçiyorum herkesin şarkıda. Ve bu kadar iddia ediyorum. İddialı konuşuyorum. Şarkıyı çok beğeneceksiniz. Yemin ederim.
Böyle diyormuşsun, şarkı bir ayda yüz bin izleniyormuş.
Ya yok hayır, şarkı gerçekten benim müzik kulağım çok iyidir. Şarkıyı çok beğeneceksiniz. Yemin ederim. Bu kadar da kalıbımı basıyorum ortaya.
Arkadaşlar
Oo, diz severim yazmış fanlarımdan biri. Biliyor musunuz?
TikTok Magazin YouTube kanalının sahibi olarak kendi düşüncem, tüm TikTok camiası şarkı çıkarmaya başladı, büyük ihtimalle bu da beğenilmeyecek, o şarkıdaki linçlerden biraz da Duygu yiyecek gibi.